Selamlar herkese. Bu videoda Soulfly'ın ilk albümü olan C D'yi beraber açacağız. E, Deluxe C D bu, çift e, C D. Beraber açacağız ve beraber inceleyeceğiz. Şöyle bir başlayalım. Evet. Kapak gayet pürüzsüz bir şekilde. Çok güzel bir hissi var dokununca. Evet, albüm e, bin dokuz yüz doksan sekiz çıkışlı bu albüm. Yakın zamanda da bu şekilde e, Deluxe C D olarak, çift C D olarak tekrar e, piyasaya sürüldü. Şu şekilde içine bir göz gezdirelim. Ortasında böyle bir Max Cavalera abimizin bir fotoğrafı. Şöyle arkada klasik tracklist. Şu şekilde görebiliriz. Evet, ilk C D'ye şöyle bakalım. C D üstü de enteresan. Ee, böyle hafif kadifemsi bir e, hissi var dokununca. C D üzerinde çok kalite bir baskı yapılmış. C D üzerine de şu şekilde bir bakalım. Bu albüm dediğim gibi bin dokuz yüz doksan sekiz yılında çıkan bir albüm. yirmi bir Nisan doksan sekizde piyasaya sürülmüş bir albüm. Roadrunner Records'tan. Ee, Max Cavalera'nın Sepultura'dan ayrıldıktan sonra kurduğu Soulfly grubunun ilk albümüdür. Şöyle diğer C D'ye de bir bakalım. Bunun üstü de aynı şekilde tatlı bir hissi var üzerindeki baskıdan dolayı. Şöyle C D altı da şu şekilde.
Şöyle klasik Soulfly amblemi ve şöyle bir kitapçığı. Bayağı da güzel kalın bir kitapçık. E, sayfalar halinde şu şekilde. Bayağı hoşmuş bu. Şöyle işte klasik e, albümde e, emeği geçenlerin ve teşekkürlerin olduğu bir bölüm tarzı. Şöyle stüdyo görüntülerinden fotoğraflar, Tribe, Soulfly logolu. Kitapçık da bayağı kaliteli. Kuşe. Kuşe kağıda basılmış. Bayağı güzel, sağlam, kaliteli. Bilmiyorum bu e, kasetleri, C D'leri açtığınızda e, bu sıfır yeni kartonetler çıkınca onları siz de kokluyor musunuz bilmiyorum. Ben mutlaka alınca bir koklarım. Hatta şimdi bir koklayayım. Bayılıyorum bunların kokusuna. Aranızda vardır eminim böyle açınca bunları da koklayanlar. <laughs> Çok güzel bir değişik bir kokusu oluyor bunların. Evet, birazcık daha hızlı geçeceğim. Evet, albümden işte parçaların bütün lirikleri olan bölümler de bunlar. Şöyle de sonraki son kısmı da böyle. Evet, bayağı güzel bir e, C D yapılmış. Evet, C D'miz, Deluxe C D'miz bu şekildeydi. Soulfly ilk albümünün. Aynı zamanda kaseti de bu şekilde mevcut. Evet, bu videomuz da böyleydi. Videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı ve özellikle kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.